Devam et.
Yani şimdi böyle bir rüzgarda Özlem Hanım garantiyi gördü.
Bugün de onun meyvesini yedi.
Ahmet Akın beni aday yaparsa ben zaten belediye başkanı olurum dedi. CHP'nin içindeki diğer kadın figürlerden ne fazlası var? Ne fazlası var?
Eksiği var, fazlası yok bence.
Yani ne yani şimdi? Bu kadar hemen kolay mı bu işler? İdeolojisiyle mi kendini hazırlamış?
Ya 10 tane CHP'liye sor, tanıyan var mı bakalım kendisini?
Yani şimdi nedir bu yani?
Yok. Şimdi dönüyorsun, Özlem Ural'ı İYİ Parti'de kimse sevmedi ki. Seviyor muydu da Özlem Ural'ı? Sevseydi kalırdı zaten kendi partisinde. Orada bir şeyler yapmak isterdi. Parası var, vekil olmak isterse olurdu, çıkarırdı bir şekilde. Çıkmadı mı burada Deva Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden? Onlardan da çıkarırlardı. Erden Köybaşı kendisinden hoşnut değil. Hakan Şehirli kendisinden hoşnut değil. Ne bileyim ben, bir sürü siyasetçi kendisinden hoşnut değil. Ya Ahmet Akın, Serkan Sarı onu destekliyor. Onların kontenjanından devam ediyor ya da kendi çalıyor, kendi oynuyor parti içerisinde.
Ben kendi çalıp oynayabileceğini zannetmiyorum.
O zaman Serkan Sarılar çıksın söylesin.
Evet.
Bizle alakası yok. Bunu bizim yanımızda sanıyorsanız buna değer vermeyin falan desin o zaman.
Evet. Tamam. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Desinler görelim.
Diyemezler.
Bence de diyemezler. Ne Ahmet Akın diyebilir ne Serkan Sarı diyebilir.
Ya bir de şöyle bir şey var abi. Bak şeye girmeyeceğim.
Onların kontenjanından siyaset yapıyor.
Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi zaten sancılı bir süreçte. Olur da Özlem Ural'ı falan karşısına aday çıkarırlarsa Erden Köybaşı 99.9 oyla o seçimi kazanır orada. Hayırlı olsun Erden Köybaşı'na o zaman.